Değerli kıymetli arkadaşlar, bugünkü durağım Bosnalı Çocuk Şehitleri Parkı'ndayım. Çocuk eğlence alanları var. Spor aletleri, kütüphane. Burada aynı zamanda çocuk ve gençlik için hazırlanmış spor aletleri var yani. İplikli. Lavabolar, çocuk bakım yerleri. Çam ağaçlarının altında banklar, kamelyalar. Arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı, destek olmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.